Işığa gömül. Alnının çatından. Körede.
B'de düşman görüldü. Sis atıyorum. Dolduruyorum.
One main.
Bomba! Gizlice bakmak yok.
Sıçtık. Mine coming market.
Dolduruyorum. Kolaydı.
They are rotate.
Spike yerleştirildi.
B'de düşman görüldü.
Ne işi var lan onun mesela?
Bir düşman kaldı.
Öldün çık.
It's a, it's a. Last one. A. Okay. Wall in here. Go here, go here, go here bro.
Tam burası.
Oğlum burada duvar var, oradan git diyorum. İnatla geliyor ya Allah'ım.
Yük yetersiz. Sarsılacak. Kes işime bakayım.
Tek tabanca.
Why don't you listen to me bro? Why don't you go there?